Etsy'de title'ları ve description'ları yazarken bu promptları kullanıyoruz. Şimdi bu promptları baştan sona çalıştıracağız yapay zekada. Sonra title'ımızı, description'ımızı oluşturacağız. Öncesinde şu detayları yazmadan önce bir tag çalışması yapıyor. Önce taglerimizi, ürünümüzle ilgili taglerimizi buluyoruz. Bu tagleri de nereden buluyoruz? Etsy'ye girdik. Buradan bir tane de sözlük açalım. Şöyle yazacağım. El yapımı seramik sunum tabağı. Kelime grubuyla Etsy'de arama yapıyoruz. Tamam. Etsy'de aradık. Tag çalışması yapacağız. Yani en çok satan ve Etsy'nin piklediği ürünleri filtreliyoruz. Önümüze bu şekilde çıkıyor. Burada kullandığım bir tane Everbee diye bir yazılım var. Ücretli versiyonları da var. Ücretsiz planları da var. Ben şu anda ücretsiz planı kullanıyorum şu çalışmayı yaparken. Şu aşağıda bir data çıkıyor. Bu data normal ekranlarda görünmüyor. Senin bilgisayarına da yükleyeceğiz bunu. Sen de ürün yüklemesi yapmadan önce tag çalışması yaparken buradaki dataları baz al. Şimdi bu bir aylık bir liste. 9'da view var. Muhtemelen satış yoktur. O yüzden devam ediyorum. 6 aylık bir liste. Etsy'de piklemiş bunu. Mesela bunu kullanın. Bak bu arada satış fiyatları da var burada. Gördün mü? Bunları da baz al.
Hı hı.
Kaç liraya satacağız, neye satacağız?
Hı hı.
Şunu yeni bir sekmeden açıyoruz. Buradan. Geliyoruz içine. Şimdi şurada analiz listing açılıyor. Ha, bak bir de şuraya geldin. Şurada yorumlar kısmı var. İkiye ayrılıyor. Eğer ürünle ilgili yorum olursa solda yazıyor. Eğer ürünle ilgili yorum yoksa direkt mağazanın yorumları görünüyor burada. Ürünle ilgili yorum varsa kesin satış yapmıştır ürün. Ürünle ilgili yorum yoksa satış yapmış olabilir de olmayabilirdi. Onu görmek için normalde Everbee'nin ücret planları var.
Hı hı.
Onları kullandığın zaman burada aylık satışı, toplam satışı, o detayları görebiliyorsun. Bir Analyze Listing kısmından taglerine bakacağız bunu. Şurada bu mağazanın bu üründe kullandığı tagleri göreceğiz. Böyle böyle popüler tagleri, yüksek skor almışları kullanarak biz de kendi ürünümüzün taglerini oluşturacağız.
Hı.
Mesela burada ne yazmış? Christmas dishes yazmış. Ama biz Christmas'ları bir geçelim. Cookie plate diyor mesela bak. Ya bu 20 skorlar falan aslında çok da yüksek skorlar değil.
Evet.
Buradan bizim dediğimiz 50, 60, 70, 80 o civar skorları kullanıyor olacağız ama şimdilik bir tane örnek gösteriyorum.
Hı.
Cookie plate diyor ya, 20 skoru var. Tamam dedik buna. Şunun üzerine tıkladığın zaman kopyalıyor zaten. Word'e geliyorsun. Şuraya yapıştırıyorsun. Şu alana.
Ben her ürün yüklemeden önce bu Word listesini dolduracak mıyım?
Evet.
Tamam.
Buradan bir sürü detay çıkaracak. Devam edelim. Başka ürünlere bakalım en çok satanlarda. Mesela şu belki olabilir. Şurada mağazanın satış sayısını görüyorsun.
Hı hı.
Bak 1800 adet satış yapmış bu mağaza toplamda. Bu mağaza 223 satış yapmış. Bunu da açalım. Başka yüksek satış yapan mağazaların ürünlerine bakalım. Açtık şunu. Bunun detayına bak. Aşağı geldik. Reviews for this item diyor ya. Şurada 28 tane yorum var. Ortalama 30 tane yorum olsa 90 tane falan satış yapmış diyebiliriz yani.
Hı.
1'e 3 oluyor genelde. Bunu kullanalım. Geldik yine buraya. Yine aynı şekilde şu analyze şuraya Tıkladık. Yukarıda şöyle bir alan açılıyor. Aşağı gel. Buradan tagleri kullanacağız. Glaze options mesela. Bu ne demekmiş? Hemen bir kontrol edelim. Sır seçenekleri. Geldik. Evet, bu güzel. Bizim işimize yarar. Cheese plate olabilir. Centerpiece olabilir. Bu da güzel. 40 puanı var. Bunu da alalım. Biz 13 tane tag kullanacağız. Tamam, şu düşükleri kullanmayalım. Geçelim şu diğerine. Rustic cheese board. Bu da 70 puan almış mesela bak burada. Bunu da kullanabiliriz. Geldik buna rustic dinnerware demiş. Bu da olur. Geldik ceramic serving ware.
Evet, güzel olur.
Ne var? Flower shape tray. Olur mu? Çiçek, süs. Olmaz herhalde. Modern ceramic plate. Bunu da alalım. Şimdi bize 13 tane tag lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İki tane daha bulacağız. Large Passover plate demiş. Bu da olur. 12. Bir de breakfast platter diyor. Bizimki breakfast'ta uyar mı? Uymaz herhalde. Bir ürün daha bulalım. Geldik. Seramik snack demiş.
Mutlaka burada skoru yüksek bir şey koymam lazım, değil mi? Hani tagine uyan benim aklıma gelen bir şey değil.
Tabii.
Onun önerdiği.
Ya onun denemesini de yapabilirsin ama hani senin aklına gelip de acaba trendlerin aklına geliyor mu? O arada bir risk olur.
Tamam, evet.
Tagleri yazdık. Aşağı doğru geliyoruz. Şimdi diyoruz ki bize tatlı bir ürün hikayesi yaz. ChatGPT yazıyor. Sonra Etsy alıcılarında ilgi uyandıracak bir üretim süreci yaz. Seramik olarak tanımladığımız için o kendi yazacak bunu. Üretimini ne kadar, kaç derecede, ne kadar şey yapılıyor biliyor. Kullanılan malzemeler seramik, sır boya, ürün ölçüleri. Şimdi ölçmemiz lazım. Çapı 26 santim, yerden yüksekliği 15 santim, ayak çapı. Kullanma ve bakım talimatlarını kendi yazacak. Proses süresi ödeme gerçekleştikten sonra 1-3 iş günü içerisinde kargoya teslim. İade politikası, önemli bilgiler. Dedik ki ürünün alt kısmı yapılan sırın
Isıyla fırına yapışmaması için özel olarak elle kazınmıştır.
Tamam, o düzeltecek zaten. Soru sormaktan çekinmeyin. Saat dilimi farklılıkları göz önünde bulundurarak istediğiniz zaman bizimle iletişime geçin.
Tamam.
Özel ve toptan sipariş oluşturmak istiyorsanız mesaj atın. 5 yıldızlı yorum yapan alıcılara indirim kuponu demişiz. Şuradan alıyoruz. Şuraya kadar kopyalıyoruz. Şurası var ya. Şuraya kopyalıyoruz.
Evet, tamam.
Kopyaladık. Sonra geliyoruz ChatGPT'ye. Geldik buraya. Yapıştır. Sonra geldik. Fotoğrafımız var ya bizim. Bu şeyi yapıştırdıktan sonra fotoğrafı şuradan. Bak şurası var ya.
Tamam. Artı işareti var.
Artı işaretinden şu bilgisayardan karşıya yükleden artık fotoğrafı nereye yüklediysen. Ben masa üstüne yüklemiştim ya. Şimdi masa üstüne geldim. Aç dedim. Bu buraya yükledi bak şurada. Yüklemesi tamamlandıktan sonra şuna tıklıyoruz. Sonra bekliyoruz.
Bir fotoğraf mı yüklüyoruz?
Bir tane yetiyor yüklemek için. Sadece analiz yapıyor. Bize detayları veriyor. Bak başlığımızı oluşturdu. İşte burada bir hikaye yazdı. Bak buraya ölçüleri yazdı. İşte burada malzeme şeylerini yazdı. Burada dikkat unsurlarını yazdı. Şimdi bunu bir kopyalayacağız tekrar. Oldu. Translate'e geldik yine. Tamam, buraya Yapıştırdık.
Hı hı.
Bir kontrol ediyoruz. Burada detayları yazıyor. Masanızda sonbaharın büyüleyici hikayesi. Sonbaharın büyüleyici güzelliğinden ilham alan bu rustik yemek takımı düşen yapraklarının sıcaklığını ve altın rengi gün batımlarını evinize getiriyor.
Güzel yazmış şeyi.
Bunları
Bunları kendi şey yaptı değil mi? Hani biz yazdık oraya, o detayları kendi mi şey yapıyor?
evet. Evet, detayları kendi yazıyor. Fotoğrafa göre yazıyor bu arada. Fotoğraf.
Peki mesela kupa eklerken ben ML'leri ölçtüm ben sıvı ölçerimle. Onları ben yazmayacağım ama ben yükseklik falan yazacağım. ML'lerini o mu hesaplayacak?
Eğer kupaysa kupanın yüksekliğini, genişliğini yazıyorsun. Bir de kaç mililitre olduğunu yazıyorsun. İnçlere falan o çeviriyor. Kapasite yazıp yanına da kaç mililitre olduğunu yazıyorsun. Burada bakım talimatları demiş. Tamam, bu oldu. Sonra geldik burayı düzenleme yaptık ya. Buradan kopyalıyoruz. Tekrar Word'e geliyoruz. Word'de şu aşağı yapıştırıyoruz bunu. Şurası var ya, en son kez şurasına yapıştırıyoruz.
Evet. Aha. İngilizce çevirisini onun hemen altına yapıştırıyoruz.
Aynen. Yapıştırdık, altına geldi. Şimdi bak buraya geldik listing kısmına. İlk ürünümüzü listelerken add a listing diyoruz. Fizikseli seçiyoruz. Physical item. Who made it diyor ya, I did it diyoruz. Buradan bu ne diyor?
Tamam.
Bitmiş ürün diyoruz. Ne zaman yapıldı? Diyoruz ki siparişe özel.
Evet, doğru.
Sonra bunu nasıl yaptın diyor.
Tamam.
Biz de diyoruz ki ham maddelerini alıp yap. Aşağı devam ediyoruz. Nasıl ürettin diyor. Diyoruz ki biz el ve el ürünü. Production partner'ın var mı diyor. Diyoruz ki yok. Tınne diyoruz burada. Sonra bizi böyle bir alana getiriyor. Title kısmı var ya şurası. Bak şu title bizim. Title'ı aldık. Kopyaladık. Geldik listing kısmına. Yapıştır dedik. Başlığımız oldu. Bak toplamda 140 karakter var. Biz 111 karakterini kullandık. Ama mümkün olduğunca 140 karaktere tamamlamaya çalışıyoruz. Add up diyoruz. Dedik. Şuradan fotoğraf ve videoları geldik. Bak ayaklı stand. Bir daha gir.
Hı.
Bak çıktı. Şu video geriye kalan 5 ama ben 10 tane istiyorum senden fotoğraf. O 5 tane olmaz. Yetmez yani. Bak burada 5 tane daha fotoğraf var. Hepsini dolduracağız. 10 tane fotoğraf yapacağız. Bak şimdi buraya yükledik ya fotoğrafları. Bak böyle açıldı. Şimdi biz ilk fotoğrafımız hangisi olacak onu seçeceğiz. Bu ilk fotoğrafımız. Şimdi bu şekilde koyduk.
Tamam.
Şurada bak alt text yazıyor. Gördün mü burayı?
Hı hı.
Burada bir boşluk var. Bu da arama makinelerinde bayağı etkili oluyor.
Hı hı.
O yüzden Word'de kullandığımız tagler var ya. Buradan bunları alacağız. Kopyalayacağız buradaki tagleri. Sonra geleceğiz. Şuraya yapıştıracağız. Bu bütün fotoğraflar için yapacağız. Bu fotoğraf için de, bu fotoğraf için de, bu fotoğraf için de.
Oldu.
Tamam, yapıştırdık. Aşağı doğru seçtik. Şurada apply diyor ya. Apply diyeceğiz. Buraya geleceğiz. Description kısmı yani açıklama kısmı. Açıklama kısmına da geliyoruz. Şu başlık kısmı vardı ya. Başlığın kısmında A Story of dediği yerden itibaren bizim açıklama kısmımız. Aşağı kadar alıyoruz. Kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra geldik tekrar buraya. Description'a yapıştırıyoruz. Bak buraya da geldi. Şimdi bizim mağazamızda %30 indirim koyacağız.
Hı.
Ortalama bunların satış fiyatı da 3000 lira civarında. Yani ilk etap 100 doların biraz altına koyalım. Ama kargosu yüksek. Tamam, 100-110 dolar bandına koyalım.
Kargo
Buraya yazdığımız fiyat indirimsiz fiyat. 165 dolar olarak koyalım. Kaç tane var bundan sana? Bir tane mi var?
bir.
Miktarı da bir yazıyoruz. Şurada quantity dediğimiz kısım şurası. Miktar kısmı.
Diğerlerinde stok sıkıntısı yok. Hemen üretebilirim ya. Ona ne yazayım mesela? Aslında hiç yok ama ne yazayım?
Ona istersen 100 tane yaz. Varyasyonumuz olsaydı işte elmalısı, armutlusu, çileklisi, vişnelisi gibi farklı seçenekler olsaydı varyasyon yazacaktık buraya.
Evet.
Şu anda kategoriyi seçmediğimiz için varyasyon da yok tabii.
Tamam.
Kategoriyi seçince açılacak. Kategori. Bu ürün hangi kategoriden geçiyor? Böyle bir arayalım. Plate, Home, Kitchen, Dining, Dining. Diğerlere de bakalım. Kategoriye girdik. Bak şu kategoriye girdik ya. Burada varyasyon kısmı açıldı bak. Varyasyonumuz olsaydı eğer renk, işte ikinci renk ya da create your own dediğin zaman kare, dikdörtgen, üçgen, altın, gümüş bu tarz böyle bir sürü alıcılara çeşitlilik sunabiliyorsun. Aynı zamanda onları farklı farklı fiyatlarla da sunabiliyorsun.
Hı hı.
Örneğin mesela 10 tane stoğunda ürün var. Şunu diyebilirsin. Bir tane alana 100 dolar, iki tane alana 90 dolar.
Hı.
Onları dahi yazabilirsin buraya yani. Buradan yazdığım zaman böyle bir şey çıkıyor. Neyi varyante etmek istiyorsun?
Mesela kupaları ikili alırsanız fiyatı şu diye olsam böyle mi yapacağım? Nasıl yapardım onu?
Evet, onu böyle böyle yap. Price yazdın, tamam mı? Geldin buraya. Dedin ki just one yazdın, koydun.
Hı.
Buraya geldin, V2 dedin, model dedin ya da V3 dedin. Şimdi mesela böyle olduğunu düşün. Bunlar 3 tane seçenek. Done dediğin zaman buraya geliyor bak. Burada fiyat değişiyor mesela dedin. Burada miktarı da değiştirdin. Apply dedin.
Burada o ekran açılıyor.
Burada dedin ki birlisi 100 dolar, ikilisi 180 dolar, üçlüsü de 260 dolar.
Hı.
Bundan 10 tane alabilir, ikiliden de 10 tane alabilir, üçlüden 15 tane alabilir. Bunları da yazıyorsun, devam ediyorsun. Ama tabii bizim şey olmadığı için bunda varyasyonu siliyoruz, apply diyoruz. Varyasyonsuz gidiyoruz biz. Şimdi burada detaylar var. Ürünle ilgili detaylar. Mesela bunda ürün ne var? Seramik var değil mi? Seramiği seçtik. İkinci renk yok. Üçüncü renk ya birinci, ikinci renk yok. Çünkü çok renkli. Buradaki direkt renge işte mavi, sarı, kırmızı, beyaz, altın, gold vesaire vesaire.
Ha. Mesela bu ana rengi siyah ya, onu belirtmiyor muyum? Geçiyor muyum orayı yine?
Yok, onu belirtmiyorsun. Çünkü şey seçenekli değil. Birinci renk, ikinci renk dediğin ama ana teması renk değil ya onun. O yüzden onu işaretlemiyorsun. Geri sustainability aslında bu ya. Burası da işte plastik free, geri dönüşüm cam, geri dönüşüm metal, geri dönüşüm kağıt, geri dönüşüm plastikten üretilmiş bir ürün mü değil mi? Ya da wood sertifikası, ağaç sertifikası var mı? Ya da upcycled dediğimizde yine geri dönüştürülmüş ürünlerden mi? Değil. O yüzden bunu geçiyoruz. Occasions kısmı da işte birthday mi, nişan mı, birinci yıl dönümü mü, işte baby shower mı?
Nerede kullanılır anlamında mı?
Ya nerede hediye edilir? Housewarming olabilir bu. Yeni ev.
Evet.
Yeni ev aldığında birisi Ev hediyesi olarak kullanılabilir.
Ha, evet.
Genelde biraz daha ona yatkın duruyor.
Benim bu arada ürünlerimin çoğu böyle yani bir kısmı siyah bir kısmı renkli sırlı. O zaman ben onlara genelde hiç renk koymuyorum burada seçerken, değil mi?
Koyma. Hiç gerek.
Tamam.
Tag kısmına geldik şurada. Tag'lerimiz neredeydi? Tag'lerimiz şuradaydı. Şuradan tag'leri aldık. Tamam mı? Geldik buraya. Tag'leri yine yapıştırıyoruz şuraya. Sonra add diyoruz. Tamam mı? Tag'leri buraya yapıştırdık. Açtı şimdi ChatGPT'yi. Geliyoruz ChatGPT'ye. Buraya seninle aşağıda paylaşacağım ürün detaylarında kullanılan malzemeleri İngilizce yaz. Enter'a basıyoruz. Bu senden ürün detaylarını paylaş diyor. Yapıştırıyorsun buraya. Sonra tekrar Enter'a basıyorsun. Ürün detaylarını yazıyor. High quality ceramic. Buradan aldık bunu. Kopyaladık. Geldik Etsy'ye. Materials var ya şurası. Buraya yapıştırdık.
Evet.
Ama şu aradaki tireyi sildik. High quality add dedi. Sonra tekrar döndü. Custom glaze option diyor ama biz sadece glaze alacağız buradan. Şuraya geldik.
Bu arada ben mesela bunu her ürünümde direkt bu ikisini yazıp koyabilir miyim? Hepsi hemen hemen aynı ya.
Biz zaten sana başka bir daha bu detayları girdirmeyeceğiz. Ben bunu girdim ya şimdi. Sen bundan sonra kopyalaya kopyalaya gideceksin. Sadece başlığı değiştireceksin. Açıklamayı değiştireceksin.
Aa tamam.
Tag'i değiştireceksin.
Yani ben her ürün şey atıyorum kupaya döndüyse ölçülerini değiştireceğim falan.
Şeyi değiştireceksin. Bitti burası da.
Tamam.
Şimdi option dedik. Şimdi bir create diyelim. Şimdi processing süresi. İki tane hazırlayacağız bunda. Ayarlayacağız. Hazır ürünleri 1-3 gün içinde kargoya vereceğiz. Türkiye'ye kargoya verirken free shipping dedik. Her yere free shipping dedik. Ama dedik ki Avustralya'ya gönderirken biz ekstra 60 dolar kargoya yazarız. Çünkü Avusturya 55-60 dolar civarında kargo diyor. Yani toplam 60 dolar biraz daha karlı oluyor.
Hı hı.
Böyle 10-15 dolar kar elde ediyorsun oradan ama yazalım.
Hı.
İkinci kargoyu da ikinci ürün içinde 5 dolar yazdık kargoya. Tamam mı? İkinci ürün isterse 65 dolar oluyor.
Tamam.
3 dolar. Şimdi bunu kaydedelim.
Hı.
Hazır ürün diyelim.
Bunu her üründe böyle yapacağım değil mi bu arada?
Yok, bu her üründe de yapmayacağım. Bu seçili gelecek sana bundan sonra. Hazır ürün kargosu diyelim. Türkiye'ye domestic PTT'yi seçiyoruz. Her yere de Ship Entegra 3-12 gün seçiyoruz. Save dedik. Tamam, onu da yok, sadece seçeceksin artık.
Bunu bir daha ben doldurmayacağım.
Doldurmayacağım böyle. Burada renewal'da ürünlerin yeniden listelenmesi otomatik mi olsun?
Tamam.
Çünkü 3 ayda bir listeliyorsun ürünleri ve onun için bir ücret ödüyorsun Etsy'ye. 20 cent ürün başına. 8 liraya yakın.
Hı hı.
Ben onu genelde otomatik yapıyorum. Diyorum 100 tane ürünüm varsa 90'ı düşüyor, 90 100'e çıkıyor falan, onu takip edemiyorum. O yüzden 3 ayda bir listelensin o ürün.
Evet.
Şimdi her şeyi bitirdik. Publish diyoruz ve ürünümüz listeleniyor. Listing'e geldik. Tamam, ürünümüz listelendi. Etsy'de mağazamızı açalım. İndirim tanımlayacağız. Şu ürün yükleme bu kadar.
Bir de sen bir hani şey yükleyeceğim dedin. O etiketleri görebildiğim.
Everbee. Şöyle geldik buraya. Everbee dedik. Bunu yükle dedik. Sign in dedik.